Selamünaleyküm arkadaşlar. Fly Corp'a hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz en son İran'ı açtıydık. Irak'ı açtıydık pardon. Şimdi Allah'ım yarabbim, elim ayağım birbirine girdi. Şimdi bir de şöyle birkaç yer açıldı sanırım. Onlara bir bakalım. Ondan sonra bir dahaki ülkemizi açalım. Birazcık hızlandıralım. Hemen şurasını açalım. Biliyorsunuz buraları Antakya'ya bağlıyoruz. Antakya'yı büyük bir havalimanı yaptık. Yavaş yavaş Arabistan'a doğru yol yapıyoruz yani. Yordanya'nın Türkçesini bilmiyorum. Az sonra Google'a sorarım. Finans krizi varmış. Yolcular yüzde elli inecekmiş yani. Daha az kişi uçacakmış. Onun haberini verdi. Sağlık olsun. Bu seriyi sonuna kadar getireceğim. Bütün ülkeleri açacağım. Her yeri Türkiye ile bağlayacağım. Ve e, Türkiye'yi en baş ülke olarak yapmayı düşünüyorum yani. Ramazan'ı yarıladık arkadaşlar. Azı bitti. Çoğu bitti, azı kaldı. Son on beş gün. Şimdiye kadar Ramazan güzel geçiyor. Bayağı bir şeyler yapmak istedim ama bu sene maalesef hiçbirisi olmadı. Bizim burada Fest Ramazanlar oluyordu. Hepsi iptal oldu sonunda. Ondan sonra bir Dortmund'daki Fest Ramazan var. Oraya da giden arkadaşlarım oldu. Hiç gitme, değmez, parana yazıktır dediler. Onun için oraya da gitmeyi vazgeçtim. Antakya bayağı bir yeşil, fıstık yeşiline geçmeye başlıyor yavaş yavaş. Tabi bayağı bir havalimanı bağladığım için oraya. Ee, eski, hava durumundan es, es, Eskişehir'e e, yolcular bir hafta boyunca kimse gidemeyecekmiş. Os, hava durumu Eskişehir'de iyi değilmiş. Neresi açıldı? Ar-Rubata. Irak'ta bir yer açıldı.
Biliyorsunuz uçaklarımız direktmen seviye iki olarak e, geliyor. Yani elli yolculuk yolcu kapasiteli uçaklarımız var. E, yeterince param olursa bunu ne zaman yaparım? Daha uzak ülkeleri Türkiye'ye bağlamak için yaparım. Onların uçaklarını şey yapmayı düşünüyorum. En son kademe yapmak istiyorum. bin kişilik oluyor onlar. bin kişilik e, uçaklar oluyor. Irak'ı hala bitirememişiz. Hala havalimanı açılıyor yani. Sakarya kırmızı olmaya başladı. Sakarya'yı şöyle bir üç yüz kişilik bir havalimanı yapalım. Afyonkarahisar'da sarıda şu an. Bir yarışma varmış. üç yüz yetmiş yedi verip katılmak ister misin diyor. Evet diyelim. Kazanamamışız. Bir dahaki sene inşallah diyor. Yani o parayı şu an sıkıntı yapmıyorum. O Kiev'e bayağı bir sıkıntı var. Bir tane uçak kırmızı. İki uçak kırmızı. Oradan gelenlerle giderken sıkıntı yok da. Bakın size göstereyim. Şu an üç yüz kişilik yol uçak. beş yüze çıktı. altı yüz kişilik hızlı jet. Tabi bunun dolması birazcık zor. Ama ötekilerine yardımcı olur diye düşünüyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi üçü de yeşil oldu. Yani Türkiye'nin bütün uçaklarını, yani Türkiye'ye gelen bütün uçakları bundan yapmak istiyorum yani. Ha o da tabii ama birazcık pahalı. Antakya bayağı bir sıkıntı yaşayacak gibi geliyor. Bayağı bir ülke çünkü Antakya'ya bağlandı. Antakya uçaklarını belki çoğaltabiliriz. Ankara yeşil durumda. Hiçbir sıkıntısı yok. Ee, bir şeyler olacak.
Uçak ya yapanlar e, greve girmiş. Uçak fiyatları iki katına çıktı. Yani bir hafta boyunca iki e, uçak ne alacağız ne de şey yapacağız. E, levelini arttırmayacağız. İnşallah yeni bir havalimanı açılmaz diye umuyorum. Şu dolana kadar bekleyelim. Ondan sonra Arabistan'ı açmak istiyorum. Arabistan büyük olduğu için bu bölüm açmak istiyorum. Ve Arabistan'ı direktmen İstanbul'a bağlayacağım. Şu uçak şeyleri bir şey olsun. yedi dakika olmuş. Çünkü pahalı olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar, sizde de öyle oluyor mu? Benim yemekten sonra bayağı bir uykum geliyor. Esnemeler tutuyor, yoruluyorum. Ha şu arada bizim burada dört gün her yer tatil, kapalı. Ee, Yumurta bayramı, Paskalya bayramı da diyorlar. Cuma günü e, yani bir gün onların e, şeyine göre İsa Aleyhisselam'ın çarmıha gerilme günü. Pazartesi günü de e, İsa Aleyhisselam'ın yeniden doğuşunu kutluyorlar. E, Chia Napacha'da bir dahaki e, uçak sem- e, semineri varmış. Oraya katılmak ister misin? Katılmak isterim. Bu arada hemen Arabistan'ı da açalım. Aa çok güzel. yedi yüz elli dört e, para kazanmışız. Şimdi şunu Cidde'yi Riyad'a bağlayalım. Riyad'ı da çık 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 İstanbul'a bağlayalım. Bayağı bir para gitti. Şimdi buradaki uçağı da görüyorsunuz, seviye üçten başlıyor direktmen. En yükseğini. Ah ne güzel. Direktmen bir şeyler başardık. Hemen şu havalimanında bir üç yüz kişilik havalimanı yapalım. Yani Arabistan büyük diye e, bu bölüm iki bölü iki, iki şey yaptım. E, burayı tamamlamamız bayağı sürecek gibime geliyor.
Riyad'ı birazcık daha büyütelim. Ve hala şey oluyor yani. Kaç yolcuyla gidiyor bu? Sarı. iki yüz elli dört yolcu gidip geliyor. Yani iki yüz elli dört yolcu gelmiş, otuz altı yolcuyla gidiyor. Kaç kişi var bu havalimanında şu an? Bakalım. üç yüz kişi var. Ee, Cidde'ye iki yüz bir yolcu. Tabii katılalım. Şunun e, uçağını bir güzel. Güzel. bin dokuz yüz yetmiş dokuz lira bir milyarderden uçak bileti satmışız. Şu uçağı bir seviyesini arttıralım. yüz yolcu var. Medine'yi açalım. Medine'yi e, e, uçağını da hemen bir seviye atalım. üç yüz kişilik olsun. Medine yerinde minimum üç yüz kişilik bir havalimanı yapalım. Riyad bayağı bir e, sıkıntıda. Cadde'ye oradan bayağı yolcu geliyor ya. Şurasına bir uçak daha koyalım. Şunu da bir yüz kişilik yapalım ki e, şey olmasın. Sıkıntı çekmeyelim. Riyad şu an iyi. Hilla diye bir il açtık. Havalimanı açtık. Şöyle bir bakalım başka yerlerde şey var mı? Başka bir yerde e, açılacak bir havalimanı yok. Bu güzel bir şey. Arkadaşlar bölümleri kısa kısa tutuyorum. on bir dakika olmuş. Bu bölümü on bir dakikada dursun. Olsun, buna da katılalım. Hemen bölümü bitiriyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hemen bir dahakisi gelecek.